Merhaba arkadaşlar, Hindistan'dan herkese selamlar. Yeni bir video hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Hindistan'da Evliya Türbesi'ne ziyarete geldik. Etrafımızda görüyorsunuz şu şekilde arkadaşlar. Böyle arkamda gördüğünüz bu Evliya'nın türbesi. Buradaki Hindistan'daki Müslüman halk çok ziyarete geliyorlar. Ve neler yapıyorlar, nasıl bir ziyaret ediyorlar onu size göstermiş olacağız. Bu türbesi arkadaşlar tam bir orman içinde olduğu için etrafı böyle görüyorsunuz. Tam bu karşımızdaki türbe arkadaşlar. Bu gördüğümüz. Şimdi yakından da göstereceğim size. Yani buradan e, içeriye video çekmek yasak olduğu için içeride belki çekmeyeceğim ama dışarıdan böyle yakında size göstermiş olacağız. Arkadaşlar içeri girmek için e, burada terlikleri çıkarıp böyle içeri girmemiz lazım. Ama içeride video çekmeye izin vermiyorlar. Onun için biz böyle e, dua edeceğiz ama e, video çekmeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü video çekmek serbest değil. Mesela gördüğünüz gibi bu insanlar böyle ayakkabılarını burada çıkarıp içeri giriyorlar. Gelenler de böyle ziyaret edip böyle dışarı çıkıyorlar. Şimdi bu halkı görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle her taraf kalabalık. Bunlar işte Hindistan'ın farklı çeşitli bölgelerden gelen ziyaretçiler. Başka ne yapıyorlar? Böyle size göstereyim arkadaşlar. Evlerinden böyle büyük kaza, ne diyoruz? Büyük kazak. Evet, kazaklar, pirinçler vesaire getiriyorlar. Burada yemek yaptırıyorlar. Yemek yaptıktan sonra böyle e, gelen ziyaretçilere dağıt, dağıtıyorlar. Kendileri de yiyorlar. Ondan sonra ziyaretçilere de dağıtıyorlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle etrafından odun toplayıp böyle yemek yapıyorlar. Ve yemek yapıldıktan sonra e, buraya gelen ziyaretçilere dağıtacaklar. Dağıtırken de size göstereceğim. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Böyle büyük bir kazanda etli pilav yapıyorlar arkadaşlar. Şöyle büyük bir bizim biz böyle yabancı sanıyorduk ama bizim köyden gelen bu insanlar. Daha yeni tanıştık. <laughs> Bizim köylü çıktı. Ha? Bir etli pilav yapılıyor arkadaşlar. Böyle açıldığı zaman size göstereyim. Bak şöyle eti görüyorsunuz arkadaşlar böyle. Oh maşallah. Tavuk eti var. Maşallah.
Buradaki gelen ziyaretçilere dağıt, dağıtacaklar arkadaşlar. Şöyle.
Ziyaretçileri de biz
İşte böyle arkadaşlar. Yemeğimiz hazırlanıyor. Hazırlandıktan sonra dağıtacağız. Kendimiz de yiyeceğiz. Böyle arkadaşlar. Türbenin böyle etrafında Türkiye'de olduğu gibi burada seyyar satıcılar var. İşte çeşitli şeyler satıyorlar. Böyle evde kullanacak şeyler. Ondan sonra böyle e, bilezikler görüyorsunuz arkadaşlar.
el yapımı şeyler. Bilezikler olsun, şeyler olsun.
Böyle güzel. Ondan sonra oyuncaklar. Yani genelde böyle Hindistan'da e, türbe etrafında böyle şeyler şey yapıyor, e, satılıyor.
Gözlükler olsun.
Bu gördüğümüz türbe işte burası bayağı bir meşhur yani bizim bölgede çeşitli yerlerden çok ziyaretçiler geliyor. Yani etrafı da biraz e, dağınık gibi gösterebilir ama genelde Hindistan'da öyle arkadaşlar. Bu zaten e, ormanda olduğu için e, çok fazla ilgi şey yapmıyor. E, devlet çok fazla şey yapmıyor. Onun için biraz dağınık görünebilir. Başka neler var burada? İşte ziyaretimizi yaptık arkadaşlar. Dolaşıyoruz. Başka işte kadınların bilezikleri var. Gördüğünüz gibi çok fazla kadınlar geliyor. Onun için her tarafta kadınlara ait eşyalar satılıyor. Ondan sonra burada tekke satılıyor. Çeşitli tekkeler var arkadaşlar. Burası da arkadaşlar Hindistan sokak lezzetleri satılıyor. Böyle görüyorsunuz. Böyle patates kızartması var.
Yani bugün mahsus bu.
Hindistan'a özgü.
Fuar gibi.
Evet, ondan sonra burada meşhur golgappe var. Bu görüyorsunuz. Hepsi Hindistan'ın sokak lezzetleri arkadaşlar. Painti wala? Are toba karo. <laughs> Böyle etrafında arkadaşlar hepsi Hindistan lezzetleri. Tatlılar, yemekler. İşte gelen ziyaretçiler burada yiyorlar arkadaşlar. Lokanta gibi. Biraz değişik gelebilir ama böyle. Burası Hindistan arkadaşlar. Böyle dağınık. Burada görüyorsunuz. Tozlar var, topraklar var. Aynı yerde yemekler var. Burayı da çekme isteriz. Burada bir şeyler satıyor çocuklar için. Oho. Çok değişik bir ses çıkarıyor. Lalla. <laughs> Mi hangi? Bu gördüğünüz bez arkadaşlar.
Yüz rupiye kilo. सही है यार.
Bunu ziyaretçiler buradan satın alıyorlar. Ondan sonra bir evliyanın mezarını koyuyorlar arkadaşlar. Böyle ziyaret ettiği zaman bu Hindistan'da bir gelenek.
Ondan sonra bu beyaz görüyorsunuz arkadaşlar. Şunlar. Bunlar bir tatlı. Ziyaret yaptıktan sonra böyle çocuklara falan böyle şeker gibi dağıtıyorlar. Ondan sonra çeşitli yiyecek içecekler var arkadaşlar. Buraya has tatlılar var. Bu sarı sarı sadece burada satılıyor. İşte gelen ziyaretçiler de böyle hatıra olsun diye buradan götürüyorlar. Yani burası arkadaşlar böyle türbeden ziyade bir festival gibi bir yer. Anladınız mı? Yani insanlar böyle has günlerde hem ziyarete geliyorlar hem de böyle etrafında festival gibi bir şey oluyor. Ee, onu izlemeye, biraz eğlenmeye geliyorlar. Yani durumlar böyle arkadaşlar. Sadece türbe olarak görmeyin. İşte vakit geçirmek için, ondan sonra yemek için, içmek için, dışarı çıkmak için böyle geliyorlar. Hem eğlence oluyor hem de ziyaret yapmış oluyorlar. Bu şekilde. Yani burası bir köy ve köylü insanlar böyle vakit geçirmek için hem de ziyaret yapmak için geliyorlar. Hem de burada içecek, yiyecek, ondan sonra alışveriş yapmak için böyle küçük mekan, mekanlar var. Alışveriş yapmış oluyorlar. Kendi çocuğuma bir şey alayım diyorum. Buradan oyuncaklardan.